Kim kime kayarsa orada görmediğim şeyleri görüyorum. Bu işi yapıyorsun, hemen kaldırıyorlar. Bu işi yapıyorsun. Hamburgerleri al, kolayı al, yürü. Onu söyledikten sonra zaten bir tuhaf oldum abla. Balgam kafama. Sopayı ver lan. Bam, gasptan geldi. Bam. Beni kız gibi yetiştiler böyle. Tasma takarlardı, kadınlar saldırdı. Bana mokoko yapıyordu. Gasp yapan eroinci beni sabaha kadar mezarlıkta patlatıyordu. Bilgi.
5000 kişiyle birlikte oldum diyebilir misin bugüne kadar?
Yani tam bir rakam veremiyorum ama ben şirket çalışanı bir adamı kendi karımı yaptırmak için eve götürdüm.
Cezaevinde de istismara uğradın mı?
Oldu.
Ortalama kaç kişiyle birlikte olmuşsundur? Bir rakam verecek olursam.
Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Tabii çocuğum bilmiyorum. Herif boynu bana basıyor. O evlilikte bir şey oldu abla. Oraya onu söylemek istiyorum tekrar.
Efendim Nasıl Oldun'un bugünkü konuğu hepimizin tanıdığı, hepimizin bir şekilde ya gerçek hayatta ya sosyal hayatta karşısına çıkan bir isim var. Kendisinin o kadar farklı ve o kadar çok ismi var ki ona Cenk diyen de var, Taksim delisi Cenk diyen de var, lezbiyen Buse diyen de var, travesti sevici Buse diyen de var, var da var efendim, çok fazla isim var. Ve bugün bizim konuğumuz oldu. Nasıl oldun diye soracağız Gizem Hanım'la birlikte kendisine.
Şimdi Cenk'in aslında hep yüzümüzü güldüren bir tarafı var. Hepimiz yüzümüzü güldüren tarafıyla onu tanıyoruz ama biraz da onun aslında farklı hikayeleri var. Bugün onu da dinleyeceğiz ama önce ben Cenk'e şunu sormak istiyorum. Aslında o saydıklarından hangisisin Cenk abi sen?
Ben bir evlilikten sonra böyle oldum Gizem abla. Yani ben bir bayanla evlendikten sonra böyle oldum diyeyim.
Nasıl bir evlilikti bu?
Gelmiş.
Çok eskiye gittin Gizem abla. Yaşar Yağmur yanaşan zaman.
Şöyle kameraya gösterelim. Kimdir efendim fotoğraftakiler?
Evlendiğim insandım.
Evlendiğin insan.
Sen gir ona, ben şeye gireyim.
Başka kimler var fotoğrafta?
Hepsi sanatçıların birçoğu da var orada. Kenan Doğulu, Ayşegül Aldinç hepsi orada.
Kaç senesine ait bir fotoğraf bu?
2093-92 Yaşar Yağmur zamanı.
Bir evlilik yaşadın.
Yaşadım evet ama mutsuz bir evlilik. Bir günde tak boşadılar beni.
Peki sonra ne oldu? Yani niye size Taksim delisi demeye başladılar? Nasıl Taksim delisi oldunuz mesela?
Taksim'de çok dolaştığım içindir yani.
Size birçok lakap takılıyor aslında. Az önce aslında Ali'nin de saydığı gibi.
Evet. Evet.
Siz hangisini benimsediniz peki lakaplarınızdan?
Yani cinsel kimlik olarak ne hissediyorsunuz?
Herkes cinsel kimliğimi şu an videolarda tartışıyor.
Buradan son noktayı koyalım mı tartışmalara?
Yani burası bir Avrupa değil. Onu söylemek istiyorum buradan oraya.
Yani sizin hissettiğiniz ne? Benliğinizde, ruhunuzda hissettiğiniz...
Kadın, kadın, kadın. Sen bir cayır cayır kadınsın ayol.
Siz kendinizi cayır cayır bir kadın olarak mı hissediyorsunuz?
Hatta bu yüzden de Buse aslında kimliğinizi birilerine açıkladığınız için mi bunları yaşadınız?
Evet. Evet. Ben ilkokul 5'e gidiyordum. 60-65 yaşlarında bir adam beni çikolata vereceğim diye kandırdı. Kadıköy'de bir eczanede tutuldum o işte. Annem beni okul çantasıyla böyle sırtından okuldan gelirken eve beklerdi beni. Ama ben eve gitmezdim Ali Bey. Beni 60-65 yaşlarında bir çikolata vereceğim diye bir adam Kadıköy'de yazıhaneye götürürdü. Orada onunla her şey oldu.
Sürekli mi?
Ondan sonra böyle bir patlama oldu bende işte.
Ne kadar sürdü o günler?
Tabii ki ailemin de çok hatası var. Beni bir kız gibi yetiştirdiler. Sonra bu kadar, yani normalde erkektim burada. Sonradan bir anda döndüm.
Şimdi okul yıllarınızdan bahsettiniz. O günlere biraz dönelim mi? Ne kadar sürdü bu tecavüz süreci?
Ta okul yıllarına gitmeden evvel ben Büyük Yokuş'taydım, Hacı Yusuf'taydım. Babaannemden bir, anneannemden bir ev kaldı dedem tarafında. Orada yaşıyorduk. Sonradan babam uyuşturucu madde kaçakçılığında evleri aldı. Tabii ki babam girmedi, yer kalmadı rahmetli. Annem bir hastalığa yakalandım ben, epilepsi hastalığına. O devirde işte beni Bakırköy'e yatırdılar. Bir ay orada gördüm ben orada, her şeyi gördüm. Sonra tekrar beni oranın hastası olmadığımı anladılar. Bir kaçmaya kalktım. Ben ambulans yakaladı oranın beni ambulans. Parmaklıklardan atarken ben yakalandım. Sonra tekrar Bakırköy'e gittim. Ve çoğu acıları delilerin içine attılar beni. Orada deliler bana saldırmaya falan filan. Oradan çıktım. En son 2014'te abla Beşiktaş'ta bir aç kalıyorum.
Sarı hastalığım tutuyor. Tabii ki o zamanlarda beni millet tanımıyor. Bir dükkana giriyorum, iki tane bayan, birisi homoseksüel, birisi lezbiyen, oyuncak tabancayla. Para istemeye giriyorum. Paralar da böyleymiş. Ben Çağlayan Adliyesi'nin en aşağı katına kelepçeli jandarmalarla geldim. O parayı ben orada görmüyorum. Ben plastik tabancayı tutuyorum, bir 5 lira alıyorum. Hani yemek almak için. İki tane de bayan hemen basıyor düğmeyi oradan. Karakola arıyor. Beşiktaş'ı arıyorlar. Aradan bir ay geçiyor bu olayda. Yakalanıyorum tabii ki.
Aslında amacınız kimseye zarar vermek değildi orada.
Vermemek değildi. Ben dedim biseksüelim. Orada da parayı çalarken söylüyorum. Tecavüzden içeride yattım falan filan gibilerinden bir söylenti oldu orada. Sesim gitmiş orada, basmış orada. Ses kaydımı almış beni. Savcılar açıp vermiş beni. Çıktık adliyeye geldik. Annem de bu çocuk eve gelmiyor, bir şey oldu, ne oldu bu çocuğa? Ayağa kaldırdı Türkiye'yi. Çünkü bir tane tek evladıyım. Ondan sonra bir geldi açtı gözümü, Metris'teyim. Ağlıyor, çağırıyor, gardiyanlar kapımda, askerler falan. Nasıl attılar seni buraya? Yani, koğuş sorumlu. Normal travesti koğuşuna vermesi lazım. Beni adam öldürmüşler silahlı. Oradan benim ne işim olabilir ki? Ya, buradan gitmiş benim oradan. Vam, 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 yat aşağı. Banyoya, banyoya.
Size yapılanlar bunlar.
Banyoya giriyorum, soyuyorlar beni, çıldırıyor. Banyo var, çamaşır var, yıkama var içeride. Balgam kafama. Sopa gibi bam, bam, gasptan geldi, bam, bam. 5 ay öyle yattık. Neyse raporlar gitti savcılığa, hakimlere. Baktılar işte raporlara, sonra mahkeme gününe geldim. Mahkemeye çıktım. İki tane kadın, evet bu şahıslar eller benim için. Ondan sonra para buradan yukarı kadar. Eğer ben beşi görmesem o parayı ben kaldırıp yürürüm. Bina kadar paraymış. Ben haberim yok, o köşede paranın oldu. Bina kadar para. Ne kadar bilmiyorum. Milyarmış. İyi ki de o parayı almadım. Eğer ben o parayı alsaydım müebbet almıştım orada ben. Sonra işte raporlar gitti filan falan. Tahliyemi verdim. Hem denetimli gittim, hem Silivri açık gittim. Gittim orada gittim.
Çok eskiye gidersem, ailemin yapmış oldu. Beni kız gibi yetiştiler böyle. Tasma takarlardı. Kadınlara saldırırdım böyle çocuklukta. Sonra bir normalde Kasımpaşa'da yetiştim. Hacı Yusuf tarafı. O kişiyi silahla vurdular, öldürdüler. Bir eroinci bir adamla sabaha kadar bana makoko yapıyordu. Mezarlıkların üst tarafındaydım. Tabii çocuğum, bilmiyorum. Herif boynu bana basıyor. Ama ben yani bu bana beni yapıyor. Kafam çalışmıyor. Sonra duydum ki bu eroinci hırsızlık gasptan öldürmüşler. Kafasına sıkmışlar. Eroinciydi bu kişi, beni yapan kişi. Ondan sonra işte böyle anılarım oldu. Bu zamana kadar geldim.
Yani daha çocuk yaşta uğradığınız bu cinsel saldırılar bir çocuk istismarı aslında sizin başınıza gelen farklı kişiler tarafından.
Çocuk yaştaydım yani şu kadar. Yani o kadar yaşlı adama daha gitmeyeyim. Bir eroinciye dönersen, hırsızlık yapan, gasp yapan eroinci beni sabaha kadar mezarlıkta patlatıyordu. Oraya onu söylemek istiyorum tekrardan.
Aslında tecavüzler, yani istismar başlamadan önce ailede bir şeyler başlıyor. Yani ailesi tarafından da çok fazla kız çocuğu gibi yetiştirilmesiyle başlıyor aslında.
Peki neden aileniz sizi bir erkek çocuğu olmanıza rağmen kız çocuğu gibi yetiştirdi?
Yani bana ailem tasma takardı, beni öyle dolaştırdı kadına saldırmayayım diye ama
Nasıl yani kadına saldırmayayım diye?
yani bana bu annem böyle gezdirirken beni böyle tasmayla dolaştırırdı.
Dışarıda. Dışarıda.
Sebep?
Sebep yani yanından ayırmaması için. Yani beni kız gibi yetiştirdiler.
Bu aslında kız gibi yetiştirmek değil, çocuk yaşta aslında evde başlayan büyük bir şiddet türü diye düşünüyorum ben.
Babam içerdi biraz, onun dumanları, sigarlık, uyuşturucu, kokain derken işte. O
Babanızın da çok uzun süren bir cezaevi süreci var, değil mi? Yani
yatmadı, cezaevi kalmadı. Hep böyle evde bana annemle kavga ederdi. Kafama kafama vururdu. Öldüreceğim seni. Artı en sonunda işte kokain, hap, içkiyi bir arada içiyor, öldürüyor kendini. Sonra annem boşanıyor. Sonra anneannemi kaybediyorum.
Ortada kalıyorum. Şimdi bir ablam birisiyle oturuyor.
Cenk, nasıl bir yaşantın var? Şu ana dönecek olursak.
Vallahi
Nerede yaşıyorsun? Geçimini nasıl sağlıyorsun?
eskiden ben yalan söylemiyorum. Hep atardım. Şimdi hayatta olmuyor abla, hayatta. Ortalık yani bazen ben insanların ölümüne bile görüyorum. Yani öyle bir duygularım da var. Herkes söylüyor yani. Eskiden ben attım mı bulurdum bunu. Ama şimdi attım insanlar. Millet delirmiş. Yani bu yasaklar, bu koronalar, net bilgiler kameralarda 2025 polisler bana bakıyor. Geçen gün 2 gün evvelsi kandil günü işte karakoldan geleyim Fulya'dan bir oturdum, bana kahve falan söylediler. Yolda giderken 4-5 kişi kiloda indirdi. Silah çektiler. Ben bir çığlık, bütün polis ayağa kalktı. Dolmabahçe ayağa kalktı. Bakıyorum ortalığa bok. Ortalık çok kötü. Ne diyorsam çıkıyor. Kimse de bu yok. Ortalık makoko. Bütün kameralarda söylüyor aşağı yukarı. Bir şey diyemiyorum.
Bunlar aslında tamamen senin hobin. Yani hobi amacıyla topluyorsun aslında sadece bu.
Evet. Seviyorum.
Anladığım kadarıyla müziği seviyorsun.
Çok seviyorum.
En çok sevdiğin şarkı hangisi?
Sibel Can. <laughs> Gitme kal.
Hangi şarkısı?
Sezen Aksu'nun bir parçası.
Tamam, onu dinleyelim hadi senden. Gitme kal.
Sözleri şimdi aklımdaydı, unuttum.
Gitme kal ne olursun.
Gitme kal ne olursun, gitme kal bu şehirde, seni seviyorum.
Doğru. Doğru değil ayrılığa.
Doğru değil ayrıla, daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme kal ne olursun, deliler gibi özledim.
Askere alınmıyorsun. O dönemlerde aslında çok küçük yaşlardan itibaren bu kadınlık hissini yaşıyorsun. Sonrasında ama bir evlilik yaşıyorsun. Nasıl oluyor bu Cenk? Yani nasıl bu evlilik oldu? Sonuçta bir kadınla evlendin. Farklı bir kadınla evlendin. Nasıl oldu o süreç?
Hormon almıyordum. Şimdi hormon aldığım için iğnelerden o kadar kadınlık yoktu. Sonradan böyle oldum abla. Yani o zamanlar kendimi yani erkek hissediyordum. Bu kadar kadınlık hissim yoktu yani.
O evlilik niye bitti? Yani o evlilik aslında ilk sen bu konuyla girdin bize. Yani o evlilik çok ağır bir darbe olarak sende kalmış. Ne oldu o evlilikte? Aslında fotoğrafta gayet mutlu görünüyorsun, mutlu görünüyorsun.
O evlilikte bir şey oldu abla.
Bir adam aldım, eve götürdüm. Kadını yaptırmak için arkada. Sonra kadın bana baktı. Sonra mahkeme bizi anında boşadı.
Nasıl? Hangi kadını?
Kadın, eşime bir adam aldım. Savaş A takımı rahmetlinin gazetesinde 93'te 94'te beni Takvim Star gazetesi bu olayla ilgili bir haber yapmıştı. Ben şirket çalışanı bir adamı kendi karımı yaptırmak için eve götürdüm.
Neden?
Bunu herkes duymuş, Türkiye duymuş yani. Öyle bir şey yaptım. Çünkü ben kadınla yatamıyordum. O zamanlar karılık hissi vardı bende.
Yani resmi nikahlı karınla birlikte olamadığın için onunla birlikte olması için bir erkek mi getirdin eve? Ve oldu mu? Oldu. Birlikte oldular.
Hemen sonra mahkeme bizi ayırdı.
Bunun için eski eşiniz diyeyim sizden şikayetçi oldu mu ya da onunla alakalı da böyle sorunlu bir süreç yaşadınız mı?
Yaşadım tabii ki. Odada havuzu bile üstüne gitti. Annem ölmeden evvel hanımın üstüne yaptı onu.
Bunların hiçbirini yaşamamış olsaydın nasıl bir hayat hayal ederdin? Nasıl bir hayat isterdin?
Herkes gibi düzenli bir hayat isterdim. Bayağı bir nam yapmışım ülkede ablam.
Az önce aslında sorduğumuz bir soruya da cevap alamadık senden. Şu an nasıl geçiyor hayatın? Nasıl geçiniyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Herhangi bir maddi kazancın ya da bir gelirin var mı Cenk?
Yok. Psikiyatri doktorları, işte ablam, bütün hastane kapıları girmedim, heyet kalmadı. Cinsel ilişkide mim yapmışım ben. Bütün herkes motorlu bile hepsi biliyor. Ama bu ülkede her şey sorun. Gönül isterdi ki yani hiçbir şey böyle olmasın. Normalde bu kadar videolara çıkmadan evvel Eminönü'nde önümü çekiyorlar. Önümü çektikten sonra para istiyorum, kaçıyorlar. Ortalık bu kadar bozuk olamaz diyorum kendimce yani. Ülke çok kötü bir dönemden geçiyor.
Yani videolarda herkes seni izlediği zaman gülüyor.
Evet. Evet.
İnsanları mutlu eden bir tavrın var ama şöyle birazcık Cenk'i efendim derinlerine girdiğimiz zaman
Evet. Bir de <laughs> sapıklıkta da yanaşanlar oluyor. Ben bunları
ne dramlar ne acılar çıkıyor içinden.
Aslında çok kötü bir çocukluk, çok kötü bir gençlik dönemi, bir hastane süreci, ruh ve sinir hastalıkları hastanesi, bir cezaevi süreci, şu anki sürecin.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama senin hayatının dönüm noktası hangisiydi Cenk?
Metris'ti.
10 ayda değil mi orada geçirdiğin süre?
Hmm.
İşkence gördün mü?
Fena var. Yani oralara düştü mü yandın.
10 ay
Oralar çok acı yerler.
işkenceyle geçen bir 10 aydan bahsediyoruz aslında.
Evet.
Cenk aslında duygusal birisi. Yani herkesi güldürüyor ama çok duygusal. Ağlıyor musun Cenk? Ağlar mısın yani böyle aklına bir şeyler geldiği zaman?
Zaman zaman ağlıyorum yani, ağlamıyorum diye.
Ne düşünüyorsun ağlarken?
Ya ortalık
Aslında çekime başlamadan Cenk bana cenazelere katıldığı cenazelerden bahsetti ve o zaman gözleri biraz doldu.
gitmediğim sanatçının cenazesi kalmadı şu an Zincirlikuyu'da.
Cenazeler. Cenk, aslında hep cinselliğimle ön plana çıktım ve hala beni yolda gören herkes bu şekilde tanıyor diyorsun. Bugüne kadar ortalama kaç kişiyle birlikte olmuşsundur? Bir rakam verecek olursam.
Mahalle hırsızlarına gidersen hepsiyle oldum. Uncuların hepsiyle oldum.
1000 kişi, 2000 kişi, 3000 kişi, daha fazla.
Fazla, fazla. Yani tam bir rakam veremiyorum ama cinsel ilişkide bayağı oldum. Ben fuhuştan nam yapmışım. Öyle söyleyeyim. Hiçbir dükkanlar oturamıyorum. İlk defa oraya böyle bir şey. Bu işi yapıyorsun. Hemen kaldırıyorlar. Normal bir koban, normal bir pastane, normal bir yer. O hiçbir yere.
Almıyorlar mı?
Fuhuşta tam bir kadın olarak fuhuşta bir patlama yapmışım. Bunu herkes Osman Bey'de hiçbir yere giremiyorum. Taksim'de ilk defa böyle bir şey. Bu işi yapıyorsun. Hamburgerleri al, kolayı al, yürü. Ondan sonra Gümüşsuyu'nda bir arkadaşlar var. Gökhan diye. Onlar da yemek alırdı, bir şey alırlardı. En son oraya gittiğimde bir hafta evvel kiloda açıyorlar, sopa çıkıyor. Silahla kemiklerini kıracağız, bu iş yapıyorum, bir daha buraya gelme diye. Para yönünden çok bozuk, fena fena pat. Her taraf böyle.
Nasıl, bir daha yapar mısın?
Bunlarla çok karşılaşıyorum, bir yerde oturamıyorum.
Aslında sosyal medyadaki görüntüleriyle, Taksim'de karşımıza çıktığı halleriyle yüzümüzü hep güldüren birisiydi Cenk ama onun aslında bu hallerini bilen yoktu. Bugün bize anlattığı için de teşekkür ederiz Cenk sana.
Sağ olun, teşekkür ederim.